Herkese merhaba. Bu yeni bir meydan okuma. Katılımcılara farklı yiyecekler düşecek ve katılımcıların görevi yalnızca renklerine uygun olanı yemektir. Sarı, pembe ve yeşil renkler var. Her şeyi bitene kadar yemeleri gerekiyor ve kim başa çıkmazsa kaybedecek. Bizimle kalın, ilginç olacak. Aa, biz nereye düştük? Hmm. Vay canına tatlılar. Enerji içeceği bayılırım. Bir kova patlamış mısır var. Hepsi benim için. Büyük bir Kinder sürpriz. Harika. Kızlar, önce ben başlayabilir miyim? Tabii ki. Mükemmel. Öyleyse bakalım burada ne var? Tadı nasıl acaba? Sanırım bildim. Tüpün yardımıyla içeceğimi böyle içeceğim. Çok rahat ve aynı zamanda çok şık. Ucunu böyle şişeye indirdik ve şimdi içiyoruz. Tıpkı sıradan bir pipet gibi. Ne kadar komik görünüyor. Vay be, harika. Hmm, leziz ve enerji patlaması hissediyorum. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Hareketsiz oturamam. Dans, dans. Vay canına. Böylesi çok daha iyi. Bakın ne kadar havalı bir elbisem var. Herkese merhaba. Oh, enerjim bitti. Acilen oturup gücümüzü geri kazanmamız gerekiyor. Oh, yoruldum. Mandy, şimdi sıra sende. Süper patlamış mısıra bayılırım. Bu çok lezzetli. Çabucak denemem gerekiyor. Ham ham leziz resmen. Ama bazı şeyler eksik. Sana mahsus ne patlamış mısır ya. Hey Britney, gözlüklerini al. Tamamdır. Sene böyle takalım, ben de böyle. Hadi bakalım. Ne kadar eğlenceli. Ben de alabilir miyim? Hayır, ellerini çek. Ah, daha iyisini düşünemezsin. Harika. Ne? Nerede popcornum? Bitti mi? Aa, olamaz. Bitirmek gerekecek her şeyi.
Okay.
Tamam, ışıkları açın. Gözlükleri de teslim edin.
Okay.
Mükemmel. Şimdi sıra sende. Ah, bunu nasıl da bekliyordum. Bakın ne kadar büyük. İçinde ne var acaba? Bunu şimdi öğreneceğiz. Isıralım. Hmm, nefis. Hmm. Vay be. Orada ne olduğuna bir bakın. Bunu şimdi çıkaracağım. Dikkat et.
Vay canına. Ellerini çek. Bu benim. Bak ne kadar güzel ve yumuşacık. Tatlı bir şey. Aa, ne kadar tatlı bir yüzü var. Sen benim küçük çocuğum olacaksın. Onunla ne yapacağımı biliyorum. Sırt çantama böyle takacağım. Burada asılı kalacaksın. Mükemmel. Değil mi? Çok havalı. Evet öyle arkadaşım. Aa, burada neler oluyor? Uyuyakalmışım. Vay be. Baksanıza kendinize. Ne oldu? Vay canına. Dudaklarımız. Aslında bu havalı bile. Hmm. Aslında bende de böyle elbisemle aynı renkte rujum var. Bunlar küçük Oreo kurabiyeleri. Vay canına. Bende lezzetli bir şey var. Oley. Oh, hayır. Neden bende bu kadar berbat yemek var? Neden brokoli? Herkes şanslı ama bende böyle pislik var. Sakin ol Britney, sakin. Şimdilik ben başlayacağım. Bu ilahi kurabiyeleri deneyeceğim. Ah, küçücükler çok tatlılar. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli, parmaklarını yersin. Ah, benim bir fikrim var. Bakın bende ne var. Aa, neler oluyor? Hmm. Sakin ol, şimdi açıklayacağım. Küçük bir kurabiyeyi alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Atıyoruz. Vay be, tam isabet. İlk kez. Bravo, çok iyisin Mandy. Pekala. Aa, şimdi ise ıskaladın. Ah, daha doğrusu çok üzüldüm demek istiyordum.
Ay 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 ay.
Aa, yüzüm, aptal mancınık. Ha, hepsi yeter artık, istemiyorum. Sıra sizde. Sıra sende. Öyleyse bakalım kutumuzda ne var? Vay canına, ne kadar ilginç. Hadi tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Parmaklarını yersin. Biraz daha, biraz daha. Aa, çok iştah açıcı görünüyor. Ve son dilim. Hmm, çok lezzetli. Britney nerede? Oraya bak. Hey Britney, dışarı çık. Kendi yemeğini yemen gerekecek. Hayır istemiyorum. O korkunç ve berbat kokuyor. Hadi ye artık. O korkunç. Hatta berbat görünüyor. Baksanıza. Ay. Olamaz. Nicole, koklasana. Hayır, kaldır şunu.
Olamaz. Teşekkürler, istemez. Ama bu pastayı yemeyeceğim. Sana yardım edeyim. Hadi çiğne bakalım. Biraz daha. Hadi birazcık daha. Görüyor musun? Neredeyse bitiyor. Birazcık kaldı. Biraz daha. Ve bitti. Aman tanrım, gerçekten mi? Oh, iyi değilim millet. Aa, kendime gelmeliyim. Aa, aman tanrım, ne oldu size? Burnuma ne oldu? Kaşlarıma da. Evet, neden hiçbir şekilde yıkanmıyor? Aa, bu konuda ne yapacağımı merak ediyorum. Korkunç. Görünüşe göre bu yeni bir tatlılar. Bakalım burada ne var?
Hmm.
Oh hayır, burada wasabi. Olamaz, bittim. İlginç şeymiş. Pekala, çupa çups yazıldı. Demek lezzetli olmalı. Bende ise çok şans var. Sanırım nasıl olacağımı biliyorum. Hey Mandy, biraz para kazanmak ister misin?
What?
Ne? Hayır. Kendin yemeğini yemelisin. Tamam, öyle olsun. O zaman sen başla.
Hmm.
Pekala, bakalım burada ne var? Evet. Bu ne? Deodorant gibi.
Okay.
Hadi deneyelim. Vay canına, bu ne kadar ekşi. Ama eğlenceli bile. Evet, bu uzun sürecek. Aynen. Hadi biraz konuşalım o zaman. Aa, biraz tırnaklarımızı boyayalım. Ve onu oynayalım. <laughs> Çok eğlenceli. Ah, Nicole, sanırım dilinle ilgili bir sorun var. Aman tanrım.
Oh.
Yardım edin. Dur dur. Şimdi bir şey yapacağız. Aa, hayır, dilimi mi kesmek istiyorsunuz? Hayır hayır. Zaten her şeyi çözdüm. İşte buyurun. Dil falan yok. Pekala, harika. Şimdi Mandy. Pekala, burada ne olduğunu görelim. Görünüşe göre sıradan bir şeker gibi. Lollipop sanırım. Oo, tadı çok lezzetli ve mikrofona çok benziyor. Tamam, şimdi şarkı söyleyeceğim.
La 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 la. Lola.
Hadi otur artık. Mümkün değil, dayanılmaz. Otur ve sessizce ye lütfen. Affedersiniz. Onu daha çabuk yemem gerekiyor şimdi. Ah, görünüşe göre işe yaradı ve içinde bir şeyler var. Hepsi bu kadar değilmiş. Deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Şimdi sıra sende. Of ya. Neden her zaman en kötü tatlıları ben alıyorum? Korkunç görünüyor. Nasıl yiyeceğim onu?
Aa, şimdiden şimdi bu acıyı hissediyorum. Aman tanrım. Oh, zavallı kız. Ah, çok kötü. Aa, sanırım bir fikrim var. Mandy baksana. Hey, duyuyor musun? Oo. Ah, çok komik. Delirdin mi? Hadi yemeğini ye bitir. Uf, tamam. Tamam, denemeliydim. Ne kadar da acı. Şimdiden her yerim yanıyor. Yardım edin. Yangını acilen söndürmem gerekiyor. Aa, bir saniye. Tut şunu. Aa, bu çok iyi oldu. Nicole, kulaklarına ne oldu? Olamaz. Böyle hiç görmemiştim onları. Bu ne demek ya? Yıkanacak mı bu? Yoksa sonsuza kadar böyle mi kalacağız? Bilmiyorum. <laughs> Vay canına, yeni yemekler. Vay be, oley. Büyük jelibon ayıcık, ham ham. Bohoba buba, vay be, teşekkürler. Pekala, seni böldüğüm için özür dilerim ama ben başlayacağım. Tamamdır tatlı şey, gel buraya, seni yiyeceğim. Aa, burada bir şey var yakışıklı. Hemencik acil ameliyata ihtiyacımız var. Ben hazırım. Salpele. Hmm. Neşter dedim. Ah, yine bu değil. Ya ne kadar olabilir? İşte böyle ihtiyacımız olan şey. Otopsi yapacağız. Çok yorucu bir ameliyat. Ter. Hadi maşayı verin. Şimdi dikkatlice çıkarıyoruz. Aa, bu ne böyle? Bu küçük jelibon bebek. Hadi tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli. Aa, ayının midesinde şimdi bir delik var. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hemen her şeyi geri getirmeliyiz. Hastanın acilen hastaneye ihtiyacı var. Çabuk olun. Hadi gelin, alın alın. İşte böyle. Ayıcığı koyalım. Pekala, şimdi hazır, götürebilirsiniz. Güle güle. Sanırım başardık.
Havalıydı. Yes! Şimdi ben miyim? Pekala, tamam, açıyoruz. Vay be, ne kadar güzel. Hemencik bunu takmalıyım parmağıma. Çok havalı görünüyor. Süper. Şimdi ise tadına bakalım. Yalayalım. Leziz. Aa, bir fikrim var. Bazı harika fotoğraflar yapalım. Evet. Harika görünüyorum.
Oh.
Aa, şimdi sıra bende mi? Harika, teşekkürler. Sakızımı çözüyoruz. Çabucak. Harika. Deneyelim. Çiğniyoruz, çiğniyoruz. Şişiriyoruz. Ups. Oo. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ne? Ne oldu bana? Anlamıyorum. Aa, rengarenk yüzlerimiz var. Bu çok saçma. Komik değil. Tamamdır ama ben sevdim. Çok eğlenceli. Sakin ol Nicole. Elma mı? Pekala, tamam.
Hmm. Okay.
Öyle olsun. Harika, bonibonlar, evet. Dondurma. Evet.
Awesome!
Hey, baksanıza. Kaşık.
Uh, duh.
İşte burada. Hmm, hayır, bu değil. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Ne var kızlar? Oh, üzgünüm, yanlış görmüşüm. Ben tatlı dondurmamı denemek istiyorum. Bir ısıralım. Hmm, ne kadar lezzetli. Devam edelim. Biraz daha. Hadi ama çık artık. Hmm, leziz.
What?
Ne? Çok soğuk. Çok soğudu hava. Hayır. Ona yardım etmeliyiz. Nicole, şimdi seni ısıtacağız. Sıcak giydirelim. Kalın giy üzerine. Böylesi daha iyi mi? Aa, evet, daha sıcak. Teşekkürler kızlar. Beni kurtardınız.
Oh, thank you.
Tamamdır. Şimdi sıra bende. Elma. Hmm, deneyelim.
Hmm. Nice.
Ne? Olamaz. Orada kurt var. Kurtarın beni. Tırtıl. Tamam. Yerine otur artık. Şimdi sıra bende. Bir kova bonibon. Kelimenin tam anlamıyla her şeyi döküyoruz.
Harika. Hepsi bu kadar. Tamamdır. Bir pipete ihtiyacım olacak. Tüm şekerleri emiyoruz. Yiyoruz, yiyoruz. Harika. Leziz.
Nice. Oh my God.
Aa, Britney. Tamam, aramam gerekiyor. Ona yardım edin acil.
Oh.
Pekala, şu anda kime benzediğinize baksanıza.
What? Uh-huh.
Sizde böyle hastalık var. Ne? Olamaz. Hayır lütfen. Hadi buraya gelin. Kurtarın beni. Nereye gidiyorsun tatlım? Hadi buraya gel. İşte buradasın. Yardım edeceğim sana. Hmm. Sanırım nerede olduğunu buldum. Aa, hayır.
Okay.
Hazır. Ne oldu sana? Bu neydi? Vay canına. Evet, yaşasın. Ah, korktu mu? Neyse. Baksanıza. Yeşil oldum. Ben de sarı oldum. Süper. Ben de pembe. Hadi çak. Görüşürüz.